Merhabalar, bugün sizlerle beraber Market Simülatörü'nün yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım sesimi algılıyordur. Aynen. Şu an hemen diğer güne geçelim. yüz yirmi sekizinci güne geldik, geldik. Ben yirmi bin biriktirebildim. Şimdi normalde bizim bir otuz kırk K biriktirmem lazım diyordum. Bu çok bir, biraz yaş, yani pahalı. Şu an stoklar yarı full gibi. Yani dü-, geçen satışta fulllemiştim de azaldı. Şimdi yeni lisanslar alacağız ilk önce. Ama onun, onun dışında şimdi bir projem var. Mantıken biz bu manavı taşımamız lazım. Çok yer kaplıyor. Bunu buraya koyacağız. Böyle yapacağız. Yani burayı genişletmem lazım benim. Depo genişleyecek ki oraya şey yapabilelim. E, satış yeri yapabilelim. Ama öncesinde lisans alacağım tabii ki de. Lisans alacağım. Şu iki lisans alacağım. Bitti bu lisanslar. Depo büyütmesi alacağım. iki adet. Okey. Bu kötü oldu burada. Bunu mecbur böyle koyacağız. Bir tık daha mı genişletebiliriz aslında. Bir tık daha genişletsek ne kadar mal oluyor depo? Ya çok bir şey fark etmiyor. beş bin, dört bin. Okey. Yani bana bu yetiyor. Ben bunları, şunları alacağım sadece. Şöyle koyacağız buraya. Bu arada eksik sebzeler, meyveler var. Onları yapacağım. Bir de bunları üçer üçer yapmayı düşünüyorum böyle. Hem daha güzel duruyor. Allah, onu duvarın içine koymak. Şöyle aynen. Yani baksana şöyle manav reyonu gibi ama burada bir tane depocuk olacak. Okey ya. Bakalım böyle bir yer açıldı bak mesela. Sorun var mı? Yok. Burada sorun yok. Buraya da koyabiliriz artık yani. Mesela bunları da böyle koyacağım. Suyu da alacağım. Her sefer koyduğumuzu bug'a girmişti. Bu sefer koyduğumuzu girmiyor garip bir şekilde. Tamam işte oralar okey. Şu an biz iki lisans daha aldık. Hemen bakalım ne aldık. Şeyleri fullleyeceğiz bu arada. Hmm, okey. Şimdi nereden aldık biz? Bunlar vardı zaten. Bu da vardı. Ha, temizleyici almışız. Raf, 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 raf. Raf, okey. Buzdolabı, buzdolabı, buzdolabı.
üç adet, yani üç raf. Yani bize mobilya olarak bir adet geniş buzdolabı alsak yeter. Siyah tabii ki alacağız. Mümkünse iki adet diş alacağım. üç adet de bunu alacağız. Şöyle bir meblağ ödeyeceğiz. Şimdi bu ne? Bu buzdolabı. Evet. Biraz dar bir alanımız var biliyorum. Farkındayım. Ama yapacak bir şey yok yani. Şimdi ee, bir adet şey aldık. Ha bu şey palet. Okay. Tertemiz. Palet. Bu da mı palet? Aynen bu da palet. üç palet aldık ya. Bunu bir tık daha yana kaydırabiliyor muyuz acaba? Bu ne? Ha bu bizim şeyden. Bunu da böyle koyacağız. Şöyle. Sonra bu öyle oluyorsa bunu da böyle yapalım. Buraya bir şey sığdırabilir miyiz acaba? Neyse. Halletmiş. Bir an şey diye koşturmacı gidiyordum. Senin yerine koysak sen bir tık sağ kayamaz mısın yavru kuş? Yok yavru kuş. Sen yerine. Yani. Düzgün gibi. Güzel güzel. Valla odası gibi bir şey oldu ama bunu genişletebiliyoruz. Yani normal depoyu alıp yedek koyup da fiyat düşen ürünleri koymak gerekir ama biz bu usul yapacağız. Şu anlık yani. Şimdi e, yeni ürünleri almaya çalışalım. Yeni ürün geldi. Tavuk alacağız. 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 Tabii ki hepsinden alacağız. İlk şunlara bir koymayı deneyeyim ben. Bu peynir bu arada. Bir tık hızlandırırsak hiç fena olmazmış. Evet, lazanyayı da oraya koyabilirim aslında. Ya da buna mı koysak? Buna koydum gitti ya. Bunların fiyatını da güncellemek lazım. Toplu değiştirmek lazım da işte çok ürün var. Aşırı ürün var. Neyse ya. Okey, bu da okey. Soğan. Ha, bir dakika. Soğan. Hayda. Son fazlalık almışım. Şey yapıyordum ya kurcalarken. Neyse bir şey olmaz bir şey olmaz. İki adet koyacağız. Yani ikişer ikişer ayarlarız. Yeri de ayarlandı yani. Şunu al sen ya, ben elim dolu gitmeyeyim. Tavuğu alayım ben ya. Tavuk. Altına tavuk olsun.
Şöyle bir tavuk. Bir tane şöyle koyup hemen yer ayarlama şekli. Üstüne pastırma. Onun altına da jambon koyacağız. Füme mi oluyor? Ne oluyor bunlar? Bir adet aldım. Koydum. Evet. Güzel. Şimdi bundan bir, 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 bir yapacağız. Bunlar durumda bir tane bundan bitmiş. Bundan da alak. Neyse bu geceyi de kurtarırız herhalde. Şey olarak yani günü kurtarırız. Yine borçlanacağım ben. Mecburen. Ya da borçlanmayı da bilirim. Dur bir dakika. Bakalım da. Raf şart. Bu rafa sığıyor da boşta raf var mı ikişerli? O var. Yaptık biz. Bir adet bunu alacağız. Böyle. Yani beş ürün mü? Bakalım. bir, iki, üç, dört. Evet beş ürünmüş. Şimdi hangisinden kaçar tane alacağımız şimdi belli olacak. Şimdi bunu mecburen koyamıyoruz buraya palete. Mecbur buraya koydum. Bir iki tane koyacağız böyle. Bunlar da buraya koyulmuyor. Bunu da mecbur ikişer tane. Şunu ayarlarsın sen. Bu koyuluyor. Bundan bayağı söyleyeceğiz. Bu da koyuluyor. Ama burada böyle yapmışız. Burada da böyle yapabiliriz yani. Bunu ayarlasan. Bu da koyuluyor mecbur. İlk kredi çekmemiz gerek gerek yok. dört tane bundan. dört tane de bundan aldım. Bir tane şey olacaktı. Böyle büyük duba olacaktı. Ha şundan almıyorduk. Ya da aldık, çaldı bizimki. Olasılık dahilinde. Almamışız. Almamışız, almamışız. Bir tane de ondan alacağız. Onu da palet koyabiliyoruz sanırsam diye hatırlıyorum ama pek emin olmamakla birlikte koyabiliyormuşuz, evet. Tam bundan da beş tane söyle. Peki, sen onları dize koy. Fiyat belirledik. on yedi kırk dört mesela bu. Böyle altı dolar kar elde ediyoruz. yedi altmış iki bu da mesela. altı dokuz mesela.
Şimdi buraya yaptık. Bunlardan da birer tane söylemek lazım da neyse. beş doksan altı. Bu bulaşık deterjanlarından iyi şey yapıyoruz. Aslında hepsini bir yere koymak lazım ama işte o bizi zorluyor. O bizi zorlar. Çok şey var, ürün var. on beş elli dokuz. sekiz elli iki. İnşallah live sesim gelmiyordur. beş sıfır iki. yedi yedi kırk bir yapacağız. kırk bir. Sömürek ya. Kurşuna kadar alacağım. beş elli yedi. Tamam. Peynir dalak on elli altı. on iki sıfır altı. Tertemiz. Şimdi ee, bir dakika. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İnşallah yitirebiliriz ya. Neyse, herhalde yeter ya. Oo, bayağı yer kaplıyormuş. Okey. Bir lisans daha alasım var. Niye biliyor musun? Nargile vesaire. Ya sigara satak ya. Alanı çoktur herhalde. Tamam. Marlboro lisansing aldım. Oo, şimdi bundan bir, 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 dört, dört, dört alıyormuşuz. Oo, okey okey. Hiç sorun yok. Ee, banka. Al beş günde rahat ederiz. Şimdi bunu hmm, lisans işte. Böyle üst üste bundan koyak. Yer yetmeyecek galiba sanırsam ya. Hata yapmış olabiliriz. Ee, bundan da birer tane koyak. Ayarlasan onu. Bizim çalışan nerede? Ha tamam. Da koy. Aga yapma. Tamam, yeni bir şey raf şart şu an. İstemeyerekten bir raf alacağız. Çok pahalı bir şey değil sonuçta ya. Alın şöyle bir raf ortaya koydum şimdilik. Ayarlasan şunu. İnşallah kar marjı yüksektir ya. Sarı paket, yeşil paket, her renkli var.
Artık parayla da şey yapak. Ee, eksik olan şeyleri doldurmaya çalışacak. dört nokta doksan sekiz iki, üç dolar. Yani işte aynı fiyat gibi. Aynen. İnşallah modu yapan fiyat upgrade'i sağlamıştır. Oo, paket iyi. Oo, otuz. İnşallah bu paketler çok satar o zaman. Bir kopyalayayım o zaman şöyle. Buraya yapıştırayım. Hı hı. Güzel güzel. Güzel. Ee, eksik olanlara bakacaktım. Aga çok ürün var. Oyun bir şey bulmak eziyet. Hayır, onlardan öncedir herhalde. Ha, enginar yok mesela. üç adet enginar. Kabak var. Kabak mıydı? Salatalık mı bundan o? Kabak ama. Aynen, kabak kabak var. Karpuz yok. Kabak yok. Armut yok. Yok. Yapma. Tamam. Bir tanesini çıkartacağız mecbur. Ben çekil bakayım. Ha, ayarlıyorum armut için yer. Ayarla sen şunlara. Buraya yetmeyecek bu arada bu sebze yerlere. Anladığım kadarıyla. Can ayarlarsın sen onu. Enginar. Hemen sebze reyonuna. Kabak, o da sebze reyonuna. Okey, başka bir şey aldık mı biz? Karpuz. Oo, yer var mı karpuza? Karpuza yer yok ama ayarlarız. Karpuzu böyle bir şey reyonuna koy. Reyon yetmiş de. Neyse, ben artık şey yapayım. Bir para kasayım. Ne kadar para kasacağım bir dakika, onu da belirleyek de. Yeni lisanslar alak o zaman. Ya bize bir tık daha genişletmek lazım aslında şey depoyu. Ki yani kasılır rahat. S S D açabilirsek çok iyi olabilir bence. Çok iyi satıyor bilgisayar parçaları şu anlık. Şu anlık çok iyi satıyor bilgisayar parçası. Yani ben biraz azıcık para kasıp geleyim o zaman. Hadi hemen geliyorum.
Evet, ee, devam ediyoruz. Ne var? Soğan varmış. Yapma be. Şurada çalınan ürün var da onları da alayım. Şimdi ee, RAM alabiliriz. Yani beş binimiz var. Bir de şurada iki buçukluk bir şey gördüm. Niye? Paya diyor. Palaya diyor. Ne bu ki? Mix. Hand cream. Shower gel. Duş jelleri vesaire vesaire ama pahalı bir ürün. Yani bu pahalı satılıyor olabilir. Lips'miş şunlar da. Pasta box. Yani neyse biz şey alak da. Biz bir RAM alak. Hadi bir de S S D alak. Abi dünyanın parasını tutacağına eminim ben yani. En altı iniyorum. Evet şöyle bir şey yapsak böyle. Bunları hepsinden birer tane alsak. Şemal alıyor. on üçü geçti. Oho yirmi. <laughs> Aga biz bu yirmiyi yok bank kredisi hani on bin bank kredisi varsa veren de yok ki. Biz daha bunu ödemedik. Ne yapacağız? Mecbur düşük olanları alacağız. Bunu, bunu aldık. Tam bir de bunu alak. Bunu da alak. Bunu da aldım. Ya da son ikini almadım. Onun yerine iki raf aldım. Ya da bir raf aldım. Hadi iki raf çok şinik. Yani ekonomi zor. Kendimize şey yaptık. Bilgisayarcı iş ediyoruz resmen ha. Bunu sana zahmet biz ya. Ç- eleman ama elemanın eli dolu. Neyse. Acaba iki tane aynı mı aldık? Yok. Farklıymış. Bu sefer S S D değil RAM ya. Neyse eleman elindekinden nasıl kurtaracağız onu düşünüyorum ben. Al eleman. Tut.
Tamam, onlar öyle olacak. Kaçta satabiliyoruz peki bunu? yetmiş altı doksan üç diyor. Ya bilgisayar parçaları çok iyi satılıyor da. Neyse, otuz sekiz doksan dört. RAM sekiz gigabayt RAM. Corsair mı bunlar ya? Aynen Corsair. Koyak yirmi altı elli üç mesela bu da. İyidir. Yani iyi. on altılık bunlar da. bir doksan üç aynen. O kadar. Bunu da şöyle koyak da. Yok, yer yok. Yani para da bitti. Ne yapacağım? Bunu düşünüyorum ya şu an. Bakalım bir lisanslıkta bir şey alabilir miyiz? Ya şu on liraymış şu da. Alsak mı acaba? Neyse boşver, on dolar. Çok ürün var ya. Yer yok bizde, yerimiz yok yerimiz. Kimin işini almak lazım. Ha, lisanslara bakıyorduk biz en son ya. Şimdi elli, elli altı level olursak şu üç açılacak. İyidir, güzeldir. altmış üç zorlar. yetmiş bir tık daha zorlayacak. doksan level son. Ama biz doksan level'a varsa kadar yani A'dan Z'ye her şey lisansımız varsa da. Bize aslında bir şey lazım biliyor musunuz mu? Kendin öde kasa. Pahalı. Yapamayız. Boş ver. Şimdi raflar eh işte idare eder ama fullemek lazım. Normalde biz yani bir raf dolusu yapmak lazımdı bunlara. Şey yok. Koyabileceğimiz bir şey yok. Şimdi merak ettim. Acaba şunlar koyulabiliyor mu şey e, modlu palete. Bir adet alacağım palet. Zevki olarak bir, bir palet harcayacağım. Flat e, ürün yoksa niye şey yapıyorsun? Kardeşim bu bozuk da bunları alamıyoruz. Koyamıyoruz.
Su lazım. Bir adet azlık denesek mi ya? Bir adet deneyebilir miyim? Sakın alma. O benim. Yok. Orayı da bug'ı soktu ya. Şerefsiz oyun. Şimdi şöyle koyarak çöpe atacaktım da bir an hemen şey yaptım. Ben frenledim. Bu adeti artık çitlerin içine koyduk. Aslında buralara bile koyabiliyoruz. Koyayım fantezisine oraya koydum. <laughs> Çıkabiliyorum. Kalem şimdi bug'a sokacağım ben hiç. Ya da sokar mıyım acaba ya? Sokabilir miyim ki? Dur bakayım yavru kuş. Değişik fanteziler deniyoruz şurada. Tamam. Şu arkadaşı almam lazım ama geri. Evet. İnşallah. Hii, hayır. Evet. Güzel güzel. <laughs> Değişik fanteziler deniyoruz artık. Neyse. Bu bölüm burada sonuna mı gelsin? Kaç dakika olmuş? Yani yirmi üç dakika ki kafi. Yani bir sürü ürün aldık. Yeni yerler yaptık. Yine ben para biriktireceğim çünkü. Pek de oynayasım yok, neden söyleyeyim. Ya belli zamanlar sonra bu oyun bayıyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir dakika bölüm işte lisans almaya devam yani. Seri. Sinan lisans. Hadi hoşçakalın.